Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. yedinci bölüm mutlak değer test dörtteyiz. Simülasyon testini çözeceğiz. İlk örneğimize başlıyoruz. X var böyle bir mavi üçgenin içinde. Karesi kendisinden küçük olan x sayısı, yani şöyledir. X kare küçüktür x. Hemen o zaman başlayalım madem buradan. O zaman x kesinlikle ve kesinlikle sıfır ile bir arasında bir basit kesirdir. Yine küpü kendisinden büyük olacakmış. Y küp kendisinden büyük olacak y'den. O zaman bu şudur. Ya y sayısı birden büyüktür ya da y sayısı eksi bir ile sıfır arasında negatif bir basit kesirdir. Mutlak değeri kendisinden büyük olan, yani z'nin mutlak değeri de kendisinden büyükse eğer z'nin kesinlikle ve kesinlikle sıfırdan küçük olduğunu anlayacağız. Bunları yazdık. Yukarıda tanımlanan böyle semboller varmış. Sayı doğrusunda gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki sayı doğrusunda hangisinde diyor üçü de birden yanlış gösterilmiştir. Mesela birinin ikisinin yanlış gösterilmeseydi üçü de yanlış gösterilecek. Birinciye bakalım. Z eksi bir ile sıfır arasındadır diyor. Sıfırdan küçük olduğu için olabilir. O zaman bir tanesi bile doğru olsa o zaman bunu almayacağız. X eksi birden küçüktür diyor. X eksi birden küçük değil. Bu yanlıştır. Y eksi bir ile sıfır arasında evet olabilir. Bir tanesi doğru olsa almıyorduk. Z eksi birden küçüktür diyor. Sıfırdan küçük olduğu için eksi birden küçük olabilir. Bir tanesi bile doğru olsa almayacağız. Z eksi birden küçük yine aynı şekilde. Ama burada bakalım y eksi birden küçüktür diyor. Eksi birden küçük değildir. Bu yanlış. X eksi bir ile sıfır arasındadır diyor. sıfır ile bir arasındaydı. Bu da yanlış. Z birden büyüktür diyor. Zaten Z negatifti. Bu da yanlış. Üçü de birden yanlıştır. Cevabımız E seçeneğinde. X ve Y gerçek sayıları için böyle bir ifademiz verilmiş. Pozitif bir gerçek sayı olduğuna göre, sonucu pozitif olduğuna göre üç tane ifadeden hangileri her zaman doğrudur diyor. Burada dikkat edeceğimiz nokta şudur. Y eğer negatif olursa buradaki mutlak değeri pozitif olacak, kendisi negatif olacak, toplamları sıfırdır. Sıfır olursa da sıkıntı var. Yani y negatif de olamaz, sıfır da olamaz. O zaman y kesinlikle ve kesinlikle sıfırdan büyük olacak. Negatif olmasını örnek vereyim. Mesela y eksi iki ise mutlak değeri artı iki olacağı için sıfır yapacak. Payda sıfır olamayacağı için negatif olamaz.
O zaman pozitifliği yukarısı da sağlamak zorundadır. Yani burası da sıfırdan büyük olmak zorundadır. Buradan şunu söyleyebiliriz. X'in mutlak değeri x'ten daha büyüktür. Bu da x'in sıfırdan küçük olduğu durumda gerçekleşir. X sıfırdan küçük, y sıfırdan büyükmüş. Çarpımları sıfırdan büyük diyor. Birincisi yanlıştır. X eksi y sıfırdan küçüktür. Küçükten büyük çıkarsa negatiftir. Bu doğrudur. Toplamları sıfırdan büyüktür diyor. Ama hangisi ne kadar negatiftir onu bilemiyoruz. Mesela x burada eksi üç, y artı bir olursa toplamları negatif olur. Ama tam tersine olursa olmaz. O zaman bu da her zaman doğrudur diyemiyoruz. Yalnız iki, cevabımız B seçeneğinde. Birimi santimetre olan bir sayı doğrusu üzerinde sıralanan Zeynep, Öykü ve Mert sırasıyla A, B, C noktalarında bulunmaktadır. Zeynep ve Mert bulunduğu noktalarda sabit durmak üzere Öykü'nün ok ile belirtilen yönlerde hareket edebileceği noktalar X ile gösterilecekmiş. Aşağıdaki eşitsizlikten hangisi gibi olursa bu üç arkadaştan herhangi ikisi arasındaki mesafe yüz elli santimetreden küçük olamaz diyor. Yani Öykü bu tarafa eğer doğru gidiyorsa buradaki Zeynep'le aradaki mesafe yüz elliden az olamaz. Yani o zaman şu mesafe buraya kadar geldiğini düşünelim. Sonuçta ne olacak? Şu ikisinin mesafesi yüz elliden az olamayacak. O zaman gelse gelse şuradaki yüz elliye kadar gelebilir. Yine aynı şekilde bu tarafa geldiğinde şöyle gelecek belli bir yere kadar. Bu mesafe yüz elliden az olamayacağı için yüz elli çıkarırsak yani üç yüz ona kadar gelebilir. Yani yüz elli ile üç yüz on arasında değişecek aslında Öykünün hareket alanı. yüz elli ile üç yüz onu toplayıp ikiye böldüğümüzde tam ortada iki yüz otuz vardır. seksen bu tarafta var. seksen de bu tarafta var. O zaman bunu mutlak değerle ifade edecek olursak x eksi iki yüz otuz küçük eşittir seksen şeklinde yazabiliriz. Cevabımız C seçeneğinde. A, B ve C tam sayılardır. Böyle bir eşitlik verilmiş. Buna göre üç tane ifadeden hangileri doğru olabilir diyor. Dikkat edeceğimiz nokta, bakın burada şunu altı mutlak değer B şeklinde de yazabiliriz. üç mutlak değer A artı eşittir yirmi dört eksi C şeklinde göstereceğiz. Burada dikkat edeceğimiz, bakın A, buradaki üçün katı var, burada üçün katı var. Bunlar toplandığında bu tarafta üçün katı olmak zorundadır. Bunu sağlayacak bir sayı. Mesela örnek olarak söyleyeyim. Bunu eğer altı olarak alırsak, burayı da A'yı da eksi altı olarak alırsak, B'yi de sıfır olarak alırsak, bakın bu eşitlik sağlanır. Mutlak değer eksi altı altıdır, on sekiz yapar. Burası sıfır yapar. Toplamı on sekizdir. Burası da on sekiz yaptı. Bunun üzerinden değerlendirme yapacağım. A B C çarpımı sıfırdır diyor. B sıfır olduğu için bu doğrudur. Zaten olabilir demiş. A B C toplamı sıfırdır diyor. Eksi altı sıfır ve altının toplamı sıfır olabilir. Ve bunların toplamı sıfırsa zaten dışarıda eksiyle çarpması fark etmez. Yine sıfırdır. Bu eşitlik de sağlanabilir. O zaman bir, iki, üç doğrudur. Cevabımız E seçeneğinde.
Kilogram cinsinden kütleleri üzerinde yazılı olan ağırlıklar terazilere konulduktan sonra oluşan denge durumları aşağıdaki gibi olmaktadır. Terazinin sağ ve sol kefeler arasındaki yükseklik farkının santimetre cinsinden değeri kefelerde bulunan ağırlıkların kütleleri farkının kilogram cinsinden değerine eşittir demiş. Yani şundan bahsediyor. Burada bakın B A'dan daha büyüktür ve B ile A arasındaki fark birmiş. Yine burada A C'den daha büyüktür. A ile C arasındaki fark ikiymiş. Buradaki mesafeye eşit oluyormuş. Buradan bakın sonuç olarak B A'dan büyük, A da C'den büyükse şöyle bir büyüklük yazabiliriz. Burada o zaman şunu yapabiliriz. Bakın A parantezini alırsam burayı eğer A C eksi B olur. C eksi B küçükten büyük çıktığı için bu negatiftir. A ağırlık olduğu için pozitiftir. Buranın sonucu negatif çıkar. O zaman eksiyle çarpılarak çıkacak. Yani eksi A C artı A B olacak. Buraya bakıyorum. Burada B parantezini alırsak işaretini anlamak için bunları yapıyorum. A eksi C yapar. A eksi C pozitiftir. B de pozitiftir. Burası pozitif. Aynen çıkacak ama eksiyle çarpılacak. Önünde eksi var. Eksi A B artı B C olacak. Burada götüren varsa birbirine ona bakalım. Eksi A B ile artı A B gider. Eksi A C artı B C kalır. Burada da C parantezini alırsak B eksi A kalır. B eksi A'nın burada zaten bir olduğunu vermişti. Bunun yerine yazarsak cevabımız sadece C kalır. C seçeneğinde. Aynı anda dikilen şekildeki bitkilerin boyları üç x eksi altı santimetre ve iki x eksi dört santimetredir. Tabi mutlak değerleri var. A bitkisi her yıl altı santimetre, B bitkisi her yıl iki santimetre uzamaktadır. Bitkiler dikildikten dört yıl sonra. O zaman bakın şu anda boyu A bitkisi üç x eksi altıdır. Her yıl altı santimetre uzuyordu. dört yıl sonra yirmi dört santimetre daha uzar. Yine bakın iki x eksi dörttür bunun boyu ve her yıl iki santimetre uzuyormuş. dört yıl sonra sekiz santimetre uzar. Diyor ki A bitkisinin boyu B bitkisinin boyunun iki katı oluyormuş. Hemen düzenlemesini yapacak olursak burada üç parantezini alalım. Burası x eksi iki yapar. Artı yirmi dört eşittir. iki ile çarpacağım. iki çarpı. Burada da aslında iki parantezini alalım şurayı. X eksi iki yapar. Artı on altı yapar. Şunlar zaten sadeleşirse buradan sekiz kalır. Buradan üç x eksi ikinin mutlak değeri artı sekiz eşittir. dört mutlak değer x eksi iki yapar. Bu tarafa alırsak hemen mutlak değer x eksi iki eşittir sekiz olur. Buradan x eksi iki eşittir sekiz ya da x eksi iki eksi sekiz eşittir. X buradan ya ondur ya da eksi altıdır. X'in pozitif değeri sorulmuş. Cevabımız A seçeneğinde.
Taban yarıçapları eşit olan silindir biçimli farklı yüksekliklere sahip üç kaba eşit miktarda su konulduğunda, bakın birinci kap tam olarak dolmamış, ikincisi tam dolmuş, üçüncüsünden ise taşmış. O zaman yükseklikler hakkında şunu söyleyebiliriz. A'nın yüksekliği daha fazladır B'den, bu da C'den. Bu sıralamayı gördükten sonra hemen buna göre demiş böyle bir mutlak değerimiz var. A eksi B büyükten küçük çıktığı için pozitiftir. B eksi C bu da pozitiftir. C eksi A bu da negatiftir. Buna eşittir diyebiliriz. A eksi B artı B eksi C negatif olduğu için eksi C artı A diyebiliriz. Burada B'ler birbirini götürür. iki A eksi iki C yapar cevabımız B seçeneğinde. Aşağıda bir markette satılan pirinç, küp şeker ve şişe süt ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre üç tane ifadeden hangileri doğrudur diyor. Pirinç miktarı x gram olmak üzere şekildeki pirincin ağırlığı x eksi bin küçük eşittir on şeklinde gösterilebilir. Bakın bin gram artı eksi on olduğuna göre, ortada bin olduğuna göre bu şekilde gösterilebilir. Doğrudur. Küp şekerin adedi y olmak üzere şekildeki kutuda bulunan küp şeker sayısı y eksi beş yüz küçük eşittir sekiz şeklinde ifade edilebilir. Bakın zaten dört yüz doksan iki ile beş yüz sekiz adet arasındaymış. Bunu açarsan zaten böyle olduğunu göreceksiniz. İsterseniz birini yapalım. Eksi sekiz ile y eksi beş yüz artı sekiz arasındadır. beş yüzü bu tarafa göndersek dört yüz doksan iki. Bu tarafa gönderirsek beş yüz sekiz. Zaten istediğimiz buydu. Bu da doğrudur. Üçüncü maddeye bakacak olursak süt içerisindeki süt yağı miktarı Z mililitre olmak üzere şekildeki şişenin içerisinde bulunan süt yağı miktarı Z eksi on küçük eşittir beş şeklinde ifade edilebilir diyor. Bakın burada yüzde bir olduğuna göre beş yüz mililitrede ne vardır? yüzde biri beş yapar. yüzde üçü de on beş yapar. Yani beş ile on beş arasında değişmesi lazım. Tam ortada on olduğu için biz şunu Z eksi on küçük eşittir beş şeklinde. Çünkü bu arada beş birim var, beş birim var. beş şeklinde de ifade edebiliriz. Üçüncüsü de doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine yorumlarınıza bize destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.